Okul bahçesinde bir gün geziyordum. Hoca çağırdı. Mehmet buraya gel.
Mehmet. Mehmet.
Dedim buyurun hocam. Buyurun hocam. Dedi çıkar kalem.
Çıkar kalem.
Belimden yedi altmış beşi çıkardım. Buyurun hocam. Dedi çıkar defter.
Çıkar defter.
Mahkeme kağıtlarını çıkardım. Dedi çıkar harita.
Çıkar harita.
İşte orada sevgilim senin benim vücudumda bırakmış olduğun üç beş jilet yarasını çıkardım. Buyurun hocam. Hoca dedi bunlar ne?
Peki bunlar ne Mehmet? Peki bunlar ne Mehmet?
Dedim hocam üç beş jilet yarası. Üç beş jilet yarası hocam. Sanki sanırsınız ki psikopatın Allah'ı hocam. Ama bilmezsiniz ki o üç beş jilet yarası ela gözü sevdiğimin bana hatırası.